Ben buradan bütün halkımıza sesleniyorum. Diyorum ki bu hükümete destek vermeyin, oy vermeyin. Ülkeyi sattılar. Lara plajını bile sattılar ya. Dünyaca ünlü Antalya'daki plajı bile sattılar. Az kaldı, yakında Türk vatandaşlarını da satacaklar. Suriyelileri, Filistinlileri, Orta Doğu'dan Afganlıları bu ülkeye dolduracaklar. Bu ülkede iç çatışma yapacaklar.
Dolduracaklar mı? Dolduracaklar mı?
Halen ya bu bu az.
<laughs>
Bu az, daha da çok dolduracaklar. Emin olun buna. Bu ülkede Türk vatandaşı ikinci sınıf. Yani alt üst kimlik tartışmıyorum. Kürdü, Türkü, Lazı her ne varsa bu ülkede ikinci sınıf vatandaş. Ama bu ülkede yaşayan Suriyeliler, Filistinliler bunlar birinci sınıf vatandaş.
Şu ablayla bitireyim.
Abi bir dakika abi bir dakika.
Tamam abi.
Bunu yapan da hükümetimiz.
Aa.
Tamam tamam.
Ne yapıyor? Avrupa'ya peşkeş çekiyor. Avrupa'dan üç kuruş euro dolar alacak diye bu ülkenin evlatlarını kıyıyor. Teşekkür ederim.
Tamam, teşekkür ederim. Abla